Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim Mehmet var. Evet Mehmet, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Karantinada işte böyle. Evet Mehmet, bugün haritayı sen seçeceksin. Nasıl olacak bilmiyorum. İlk önce bir...
Bence hesaplaşma girelim.
Tamam. İlk önce bir hesaplaşma girelim.
Sen bir Nita seç. Nita.
Arkadaşlar ben yeni başladım. Karakterim yok. Nita'yı seçelim hemen.
Ben de Barley'i seçeceğim.
O sen o karakteri aldın mı? Senden son yoktu.
Gel o üstteki yüke gidelim.
Şu anda biz takım mıyız? Benimki daha girmedi. Hah, girdi. Aa, gördüm seni. Oo.
Gel yanıma.
Geliyorum. Arkadaşlar şurada kuzenim. Şurada gördüğünüz. Aa, adam.
Aa, öldürecektim ben onu.
Aa, geldi geldi. Oh, FPS düştü bir an. Oh, FPS düştü. Hemen şu tarafa gidelim.
Gel gel, öldüreceğiz onu.
Aa, geldi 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 geldi. 7 yüklü adam var. Öleceğim ben. Ben öldüm, seni izliyorum. Aa, ölme ölme ölme. Hadi be.
Hop.
Bir tane daha girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer başka bir şey. Arkadaşlar bu sefer Mehmet başka bir karakterle girdi. Biz bunu aramızda Dynamike diyoruz.
<laughs> Dynamike.
Dynamike. Allah, mesaj geldi. Yalnız videoda mesaj gelirse cezası tulumba. Ben ölüyorum. Ben oyunu fazla oynayamıyorum ya senin kadar. Sen kaç kupasın?
Allah bak, beni sıkıştırdılar, şimdi ben öldüm.
Mehmet sen kaç kupasın?
8800.
Oo, ben kaç kupayım acaba?
VS atalım mı?
Olur. Bir VS atalım. Evet arkadaşlar, şimdi Mehmet'le VS atacağız. Bir iki el VS atacağız. Bakalım ne olacak. Ben ilk önce Nita ile oynayacağım. Sen neyle oynuyorsun?
Spike.
Vay.
Spike efsanevi bir karakter. Onu oynamaya kıyamıyorum.
Bunda botlar da vardı değil mi?
Evet.
Ben botlara ölmeyeyim şimdi.
<laughs>
Ha, ne oldu?
Kestim birisini. Ama ben ortaya gidiyorum. Ortada çok yük var.
Kaç yükün var?
2.
Benim 5.
6 oldu.
8 oldu. Ay.
Allah ölüyordum valla.
Bota öleceğim. %1 milyon bota öleceğim.
<laughs> Dur seni öldüren bot nerede?
Şey de adını unuttum ya.
El Primo.
El Primo. <laughs> Şu anda seni izliyorum. Oha aynı anda öldünüz. Öyle oluyor muydu?
Oluyor.
Dur ben bir de Shelly alayım.
Ve ben ikinci oldum. Bak bu sefer karşı karşıya gelirsek iyi olur.
Sen de? Aynen.
Bu sefer yeni karakter Jackie'yi aldım.
O yeni şey mi? Toprak tünel kazan. Shelly'nin bir tane gücü var. İtici güç mü ne? Arkadaşlar bu arada ben Brawl Stars fazla bilmiyorum, oynamıyorum. Kuzenim bayağı oynuyor. Onun da YouTube kanalını aşağıda linke koyarım. Ona da abone olmayı unutmayın.
Ana! Beni öldürdü.
<laughs> Beni izle bakalım.
İzliyorum seni.
Oo. Bak şimdi onu nasıl alacağım.
Öldür, dibine gir çabuk. Helal.
<laughs>
<laughs> Bak bu son maçımız olsun o zaman.
Tamam. Hadi ben gene Shelly ile oynayacağım. Maç atabiliyoruz mu?
Bak.
Maç.
Nasıl yani? Futbol mu?
Evet.
Tamam atalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi futbol oynuyoruz. O bombaları kim atıyor? Dynamike mi?
Gel gel golümü izle.
Dur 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 dur.
Bak bilerek gol atmadım gel.
Tamam gördüm gördüm hadi. Hadi. <laughs>
Aferin öldürdüler.
Gol atacaklar, gol atacaklar. Çabuk gel Mehmet. Aa, bizimki hepsini öldürdü.
Bombalara gittim. O bombaları kim atıyor biliyor musun? Oo. 2'de bitiyor değil mi bu arada? Hadi seni izliyorum. Hadi. Efsane bir gol attı.
<laughs> Bir tane daha maç atalım mı?
Olur, bu da son maçımız olsun.
Bu sefer sen karşı takımda ol.
Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, bu sefer Mehmet'le karşı takımdayız. Oo. Mehmet yapma, Mehmet yapma. Mehmet şimdi hemen hayır olmaz. Ne çabuk attın ya. Daha yeni başladık. Atma, atma. Biraz uzasın, atma.
Nasıl ya?
Dın dın.
Bot bana at, bot bana at.
Öldüm ben. Hayır, atma, atma, atma. Son anda kurtaracağım. Neredesin?
Selam.
Aa, öldüm Mehmet, atma. <laughs> Hayır, kurtarın da. Dur dur, ben doğayım, ben doğayım, ben doğayım. Hayır. Evet arkadaşlar, biz de burada Brawl Stars videosunun sonuna gelelim arkadaşlar. Bence güzel video oldu değil mi Mehmet?
Evet.
Arkadaşlar ben Mehmet'in kanalını açıklamaya koyacağım linkini. Oradan onun kanalına da abone olabilirsiniz. Videolarına like atın. Bu videoyu da like atın eğer beğendiyseniz. Benim adım CEO. Gelin beraber oynayalım. Ben fazla girmiyorum ama. Ama güzel bir video oldu. Evet.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, Mehmet de konuştuğuna göre bu videonun da sonuna geliyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.